Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım. Bizler de sorarsanız bizler de elhamdülillah çok iyiyiz. Şükürler olsun Allah'ıma. Ee, bugün neler yaptık canlarım? Odamız hala inşaat halinde. Dün duvarı yapıldı. Bugün kurusun diye bekliyoruz orayı. Ee, kapısının ölçüsü alındı. İç kapısının ölçüsü alındı. Birazdan gösteririm sizlere. Aynı şekilde hiç değişen bir şey olmadı da. İç kapısının ölçüsü alındı. Zaten camı vardı. Kapının ölçüsü alındı. İşte birkaç güne kadar kapı gelecek. Öyle işte canlarım. Hala inşaat halinde ve her yer dağınık. Temizlik yapsam yaptığımdan bir şey anlamıyorum. Yapmasam içim rahat etmiyor. Yatak odamı topluyorum. Orada da bir sürü eşya var. Yusuf'un odasından gelenler hep buraya koyuluyor. Ondan sonra işte kendi odamızın dağınıklığı ayrı. Çamaşırı serecek yer bulamadım. Yatak odasına serdim. Oturacak yer bulamadım. Geldim buraya oturdum. Bugün bayağı şikayetlendim ama canlarım inşallah sonu güzel olacak. Ee, yaptığımıza değecek diye düşünüyorum. Böyle geliverdim şu şeyin oraya, yatak odamda şöyle halıyı çektim. Üstüne oturdum. Yukarıda orada da aslında çekebilirim ama orada da çekmedim. Buraya oturuverdim canlarım. Öyle işte bizim günler böyle telaşlı ve şu aralar yoğun geçiyor. Sabah da komşuma gittim. Beraber çay içtik, kahvaltı yapıyorlardı. Ben de onların yanında biraz çay içtim. Sonra geldim, evimi toparladım. Öyle işte canlarım, bugün sizlere bebeğimin ilk alışverişini göstereceğim. Ee, iki video önce mi açıkladım sanırım? Evet. Ee, bebeğim altı buçuk aylık olacak canlarım. Yarın altı buçuk aylık olacak. Yani kaç haftaya denk geliyor şimdi unuttum ama biraz gerçekten her şeyi unutuyorum şu aralar. Unutkanlık başladı. Altı buçuk aylık oldu. Yani doğuma şurada üç aya yakın bir şey kaldı. İki buçuk üç ay bir şey kaldı. O zamana kadar da yavaş yavaş eksiklerini tamamlayacağım. Ee, yarın da muhtemelen cinsiyet açıklama videosu çekerim diye düşünüyorum canlarım. Size bugünden haber veriyorum yarına ne videosu çekeceğimi. Yarın da muhtemelen cinsiyetini ve ismini açıklarım. Bakalım artık bugün e, eşyalarını göstereceğim sizlere. İlk alışverişim. Küçücük bir alışveriş yaptım. Sadece iki üç parça bir şey aldım. Çok bir şey almadım ama yine de sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle bebeğime bir şey aldıkça, sonra hastane çantamı hazırlarken her aşamada sizlerle paylaşmak istiyorum canlarım. Şimdi ilk alışverişimde bebeğime neler aldım? Neler derken dediğim gibi iki üç parça aldım. Şöyle görünüyor mu bilmem. Şöyle bir tane puset aldım canlarım. Hastaneden falan çıkarken e, eskiden Yusuf zamanındayken ana kucakları vardı. Böyle yumuşak bez gibi içine koyuyordun çanta gibi. Çocuğu taşıyordun. O zamanlar bunlar vardı ama ben hiç almamışım yani. Niye almadım bilmiyorum. Bunu da internetten getirttirdim. Şöyle. Pek bir kaliteli gelmedi canlarım.
Yani güzel kaliteli bir şey yok yani. Orada göründüğü gibi böyle kaliteli, çok kaliteli bir şey değil. E, bir de plastik kokuyor niyeyse. Bunları yıkayacağım tabii ki doğuma doğru. Yani doğum yaklaştıkça ben bunları yıkayıp hazırlayacağım. İnşallah gider yani plastik kokusu. Niye var bilmiyorum. Şöyle bir tane gri ile siyahlı aldım. Kız da olsa erkek de olsa ikisi de kullanabilir diye. Şöyle göstereyim sizlere de. Şu şapka, şu kısım falan biraz şeyli gibi yani, ne bileyim. Biraz e, kullanışsız gibi ama böyle kullanacağım işte bunu da. Hastaneden falan çıkarken içine koymayı düşünüyorum işte. Bunu götürürüm yani. Eskiden ana kucakları vardı, artık bunlar var. Bunu böyle siyah ve gri tercih ettim. Kız da olsa erkek de olsa kullanabilir diye. Genellikle kıyafetlerini de zaten öyle almayı düşünüyorum. Beyazlı, grili, öyle renkler almayı düşünüyorum. Kız da olsa erkek de olsa ikisine de gidiyor. Bunu böylelikle aldım canlarım. Bunu ne kadar aldım? iki yüz elli T L'ye aldım sanırım. Ama bundan iki ay falan oldu. iki ay önce aldım. Hatta şurada kağıtları var. Kağıtlarını neyimi atmamışsın. Bakayım belki vardı tarihi. beşinci ayın altısında almışsın canlarım. Yani e, Mayıs'ın altısında almışsın. Haziran'ın altısı, Temmuz'un altısı. iki buçuk ay, üç aya yaklaşmış ben bunu alalı. Yani biraz önceden aldım. Hani parça parça elimde oldukça alıyorum yani. Parça parça elimdeki parayı değerlendireyim diye bunu aldım. Şöyle kağıdının şeyini falan da atmamışsın. İçinde kalmış. Geri iade mi diyecektim, ne yapacaktım bilmiyorum. Bir de şöyle bir anne bebek çantası aldım canlarım. Bunda şu fermuar kısımlar çok kaliteli gibi değil. Yani internette gerçekten internetten bir şey almaya hiç güven olmuyor. Sitelerini de çok araştırıyorum. E, alttaki yorum kısımlarını da çok araştırıyorum. Ama niye böyle geliyor ben bilmiyorum canlarım. Kumaş pek iyi gibi değil ama olsun, idare eder. Şöyle bir biberon kısmı var. Şeyli. Ne deniyor buna? İzolasyonlu mu deniyor? Öyle bir şey. Şöyle üç tane biberon koyma kısmı var. Şöyle kenarlarında yerleri var. İç kısmında var. İçinde de bayağı yerler var şöyle. İnşallah ve bir şey kullanacağım bunda. Bunu da böyle grili tercih ettim. Grili siyahlı. Şurasını da kapatalım. Şu şeyle aynı olsun diye pusetimle. Bunu da siyahlı grili tercih ettim. İki tane aldım. Şu fermuar neymiş? Süs gibiymiş. Şöyle arkasında da fermuar var. Böyle sırta takıp gitmeli. Artık çocuk oldu mu tekli küçük çantaları unutacağız mecburen. Bunları kullanacağız. Ben de küçük çanta takmayı çok severim. Çok hoşuma gider. Böyle iki parça aldım canlarım. Bu benim bebeğimin ilk alışverişi. Bir de üçüncü parçada küçücük bir şey. Biberon temizlemek için şöyle küçük bir fırça aldım geldim. O da Yusuf'un odasındaki bazanın altına koymuştum. Baza da şimdi e, merdivenin altında ve üzeri eşya dolu. Küçük bir de biberon temizlemek için fırça aldım. Onun dışında böyle tek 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 alacağım inşallah. Doğuma yakın büyük bir alışverişe çıkacağım. Bütün eksiklerini bebeğin alacağım canlarım.
Ondan sonra her şeyimiz tamam olacak inşallah. Öyle işte. Alışverişim bu kadar yani. Bunları internetten getirttirdim. Çantayı da ne kadar aldım? Çantayı da yüz elli T L olması lazım. Ya yüz elli ya yüz yetmiş arası olması lazım canlarım. Çantayı da öyle bir fiyata aldım. Bunda kalitesi pek iyi değil ama benim elime mi öyle geliyor ben bilmiyorum yani. Yani pek bir şeyli gibi değil. Kaliteli gibi. Yine de olsun. Bunları kullanacağım işte canlarım. Bundan sonraki bütün alışveriş videolarım herhalde bebeğin alışveriş videoları olacak. Ee, şunları kaldıralım o zaman. Kamerayı da yere doğru kurdum. Bunlar normalde canlarım şeyde duruyordu. Yusuf'un odasında duruyordu canlarım. Ondan sonra oradan çıkınca her yer darma duman oldu. Şöyle arka kameramı çevireyim, sizlere etrafı göstereyim. Daha sonra başka işler yapalım. Canlarım şöyle gördüğünüz gibi odamdaki dağınıklığı, bir yer çamaşır, yatak, her şeyler burada. Tripodumu da koyayım. Şu tahtasının filan da kilerdeydi ama dün yemek yedik. Söylemiştim misafirim var diye. Kayınvalidemler vardı. Beraber yemek yedik güzelce. Ondan sonra onlar gittiler canlarım. Akşamleyin çay içtik. Onu da oraya koymuşuz da onları kilere kaldırırım. Yusuf'un dolabının içi falan çok dağınık. Normalde hiç böyle dağınık asla bırakmam. Ama Yusuf eşya bulamıyor içinden. Aranıyor aranıyor. Hiçbir şey yok. Ondan sonra da şey yapıyor, dağıtıyor. O yüzden toplamadım da o şeyi oraya bir oraya bir oraya çekiyor. Şöyle söylediğim gibi bazanın üstü hep dolu. Ee, üst kısmı tamamen dolu. Bir de bura hala aynı canlarım. Camını açtım şu duvar kurusun diye. O perdeyi de oradan çıkartmadım. Neden çıkartmadık? Akşam filan eşim işten geldiği zaman burada çalışıyor ya, dışarıdan ışık açık olunca her, her taraf görünüyor. O da görünmesin diye o perdeyi çekiyor. Zaten o perdeyi muhtemelen kullanamayacağım. Bura yapıldıktan sonra. Çünkü o sadece camın o şeyine göreydi, küçüklüğüne. Şimdi şu kapıda olacak. Eski evimden e, oturma odasında sanırım ya da yatak odasında beyaz perdem vardı. İçine onu takacağım. Üzerine de tülüm var zaten. Tülümü çıkarttım, onu yıkayacağım. O perde onu da kullanırım diğer camlara da. Şimdilik yani orada kullanıyor. Zaten kirlendi dedik. Çıkarıp onu güzelce yıkar, ütüler kaldırırım canlarım. Buraya da işte söylediğim gibi başka beyaz perde takacağım. Üstüne de tülüm var. Ondan sonra öyle güzelce olacak inşallah. Her yer darma duman.
Eşim oraya öyle malzemelerini falan koymuş. Alçı bir şeyler alacak. Söylediğim gibi şu camın ölçüsünü verdik. Şuranın. Şuranın var zaten. Şu kısmın ölçüsünü verdik. Oranın ölçüsü gelecek. Aşırı pahalanmış canlarım camlar falan. Geçen yıl bin lira diyordu eşim kocaman hani Fransız camlara. Bu sene bayağı küçük cam sadece üç bini geçkin tutmuş. üç bin beş yüz civarı falan tutmuş. Sadece şu kapı yani. Eğer Fransız cam falan olsa kim bilir ne kadar olur. Her şey gerçekten yani fazla fazla arttı. Biz de daha fazla artmadan bu sene bir an önce çaremize bakalım diye uğraşıyoruz canlarım. Öyle buranın hali de böyle canlarım. Şimdi ben yemek yapacağım. Bugün eşim akşam yemeğinde olmayacak. Şurada da şöyle parkeler neyim var. Buranın ışığı da herhalde patlamış. Burayı göstermiştim zaten de. Parkeler var. Bunlar da yaptırılacak. Tripodumuzu alalım. Yukarı gidelim canlarım. Ben şimdi yemek yapacağım. Eşim bugün akşam yemeğinde olmayacak. Onun işleri uzadı. Biz Yusuf'la beraber yiyeceğiz. Şöyle bir çıkalım yukarıya. Yusuf niye oralarda attın Yusuf? Şöyle. Buraları falan toplamıştım. Yusuf dağıtmış. Poşet neyim aramış. Poşetle ne iş yaptı kim bilir. Bugün Yusuf'la ikimize yemek yapacağım. Yusuf makarna yiyecek muhtemelen. Ben de e, kendime patlıcan kızartması yapayım diyorum. Eğer uzun sürmezse. Patlıcan kızartmasını çok seviyorum çünkü bol sarımsaklı, domates, biberli. Bir de ekmek alır gelirim. Ekmeğim var ama yetmeyebilir. O zaman hadi kameramızı kuralım, yemeğimizi yapalım. Canlarım şöyle malzemelerimi hazırladım. Güzel bir patlıcan kızartması yapacağım. Biraz yağlı oluyor ama olsun.
Anne, dışarı çıkabilir miyim?
Efendim anneciğim. Annem şimdi çıkamayız. Biraz sonra yemeğimizi yiyelim sonra. Tamam?
Anne ya, şimdi yarın bıraksan da ya olmaz diyeceksin, zay zay diyeceksin, sonra dışarı çıkamayacağım, kusacağım.
Anneciğim lütfen. Birazdan beraber çıkacağız aşkım.
Olsun.
Bu patlıcan kızartmasını annem çok güzel yapar. Yani çok güzel yapardı canlarım. Hala da çok güzel yapar. Yufka ekmekle öyle bir yerdik ki bol yağlı yağlı bir şekilde yani eskiden. Orada yediğim tadı hiçbir şekilde şimdi bulamıyorum yani. Kendim her şekilde yapıyorum. Yağlı da yapıyorum, yağsız da yapıyorum. Malzemelerini bol da koyuyorum. Ama annemin yaptığı gibi olmuyor canlarım. O bir ayrı yapardı. Çok farklı yapardı. Öyle lezzetli olurdu ki. Hala da mesela bazen isterim annem yapar. Şöyle patlıcanlarımı uzun uzun doğrayacağım. Sadece tek kişilik yapıyorum bunu. O yüzden azıcık kullanıyorum. Yusuf zaten makarna yiyecek. O patlıcan yemiyor. Eşim de... Canlarım kapı çaldı. Telefonumu durdurmak zorunda kaldım. Yusuf'un arkadaşlar geliyorlar. Yusuf dışarı gidiyor ya.
Şöyle patlıcanlarımı ince ince bir şekilde doğruyorum. Bunu şimdi yağda güzelce biberle beraber kızartacağım. Daha sonra domates ve sarımsağını ekleyeceğim. Şöyle. Yağımız hemen ısındı vallahi. Patlıcanın acı suyunu alacağım. Bugün güzelce yapacağım bunu. Eşim yemiyor canlarım. Yusuf da yemiyor ya bu patlıcan. Onlar yemediği için ben de eve patlıcan almıyorum. Onlar yemiyorlar nasılsa. Her yaptığım yemeği de beraber yediğimiz için şey yapmıyorum yani. Almıyorum patlıcan. Bu hafta dedim ben kendime yap yiyeceğim bir gün sen yokken dedim. Eşim de bugün yok. Akşama gelecek ama yemek saatinde evde değil. Şöyle biberlerini de uzun uzun doğruyorum. Bilmiyorum bura görünüyor mu? Şeyi ayarlayamadım yine tripodu canlarım. Kenardan tripodun görüntüsü görünüyor. İnşallah görünmez de. Vallahi ayarlayamıyorum bir türlü. Yemeğimizi de yapalım. Daha sonra dışarı çıkacağım komşularla oturmaya. Evde sıkılıyorum. Durduğum zaman gerçekten evde içim sıkılıyor. Ruhum sıkılıyor. O yüzden her gün çıkıyor canlarım. Saat beş gibi, altı gibi dışarı çıkıyor komşularla beraber. Geri yedi sekize kadar oturup geri geliyor. Akşam da gelince eve örgümü örüyorum. Akşam da öylelikle uğraşıyorum. Şimdi patlıcanın sarı suyunu çıkarttım. Yağın içine atıyorum canlarım. Sizler bu yemeği nasıl yaparsınız? Sizler de mi bizim gibi yapıyorsunuz? Şöyle biberini de atıyorum üstüne. Biraz da tuz atacağım. Kapağını kapatacağım. Bu hemen ölecek. O ölene kadar da yani kavrulacak. Ölecek derken kavrulana kadar da ben domateslerimi ve sarımsağımı yapacağım. Şöyle altını da açtık. Domatesimi doğrayacağım, sarımsağımı doğrayacağım. Daha sonra yemeğim hazır olmuş olacak. Birazdan sizlere yazmamın yakında modelini de göstereyim canlarım. Geçen video atınca hep diyenler olmuş niye yakından göstermedin diye. O yüzden sizlere yakından çekeyim. Yakından çekemezsem de bir sonraki videoma inşallah nasip kısmet. Domateslerimi de iri iri doğradım.
Çekmecem falan o kadar karışmış ki. Her yer çok dağınık. Yerleştiremiyorum, yerleştiriyorum, arkama geri dağılıyor. Evin içinde neyin nerede olduğunu bilemiyor. O kadar şeyli, sıkıntılı. Şu süreci bir atlattık mı, evimi temizleyip içine yerleştim mi? Başka da bir şey istemem inşallah. Evin duvarları da boyanacak. Oturma odasının, mutfağın, merdiven şu ara kısmın, bir de Yusuf'un odası boyanacak. Oralarda kirli canlarım. İki yıl oldu biz bu eve gireli. Tam tamına dolu dolu iki sene oldu. Ee, iki yıldır hiç boya görmedi. Bir de evin boyası hiç iyi değilmiş zaten bizim girdiğimiz zaman. Duvara ne değilse şöyle ufacık parmağın dahi dokunsan duvarda iz kalıyor. O da kara kara hani kir gibi duruyor. Ben de eşime dedim hani üzerine aynı renkten alalım. Biraz daha kalitelisini boyayalım diye. O da tamam dedi. Bu sene yukarılarda boyayacağız. Halıları geçen sormuşsunuz. Bu işte inşaat var, halılar kaldı niye yıkamaya vermedin diye. Halılar neden yıkamaya vermiyorum? Biraz daha şöyle doğuma doğru. Doğum yaklaştığı zaman hani bir ay falan kala temizlik yapmayı düşünüyorum. Evim zaten temiz. Hani biraz dağınık ama temiz. Doğuma bir ay kala diyorum ki bütün halıları, yorganları vereyim, yıkansın. Bütün evin her tarafını da temizleyeyim, yerleştireyim. Zaten sonra doğum olur. Sonra gelenim gidenim olur. Şimdi yıkattırsam yine kirlenecek. Yani hemen kirleniyor. Evde çocuk var çünkü. O yüzden yani hani soranlar olmuş, o yüzden açıklama getiriyorum. Tamamdır. Onu da doğradım. Yusuf'a da makarna yapacağım. Onun makarnasını da haşlayayım. Şöyle koyayım şuraya. Şu tezgaha takıntım var canlarım. Bu tezgahı her sabah illaki bol deterjanlı suyla yıkıyorum. Ya Domestos ya Cif ya işte bulaşık deterjanı, günlük burayı yıkıyorum. Ve yıkamadığım gün içim hiçbir şekilde rahat etmiyor. Böyle bir de pislik olduğu zaman dayanamıyorum niyeyse. Masa takıntım var galiba. Şu ara payasını da sürekli silerim. Masamı da sildim. O zaman ben yemeğimi bir yapayım. Videomuzun devamında görüşürüz. Yemeğimi kavurdum, koydum canlarım. O pişene kadar bir de sizlere şöyle yazmam modelini göstereyim. Daha önceki videomdan isteyenler olmuştu. Şöyle duruyor sanırım. Ters mi tutuyorum ki? Yok, şöyle. Şöyle kibar kibar. Renkler görünüyor mu bilmiyorum ama aralarındaki dağları herhalde ters tutuyorum. Bu daha ütülenecek. Ütüsüz olduğu için böyle görünüyor. Ütülendiği zaman çok güzel duruyor. Şöyle. Niye böyle ışık yansıdı da çekemedik? Bir tane lila, bir tane de şöyle toprak tonlarında kakao diye geçiyor. Açık kakao diye şu rengi. Öyle iki renk olarak yaptım. Ablama attım renklerini, o da beğendi. Yani yaptığım ablaya atıyorum, o da beğeniyor renklerini, şeylerini. Şöyle aralarını da şu minik minik dağlardan yaptım. Böyle sık sık yaptım. Çok güzel duruyor. Şöyle görüyorsunuz.
Çok sık sık yaptım. Yazma modeli isteyenler oluyor canlarım bende. Diğer yazmaların modellerini de inşallah çeker atarım size bir gün. Onları ütüleyeceğim. Ütülediğim zaman da atabilirim. Çünkü şu an hepsi ütüsüz. Şöyle görüyorsunuz. Kibarcık kibarcık yaptım yaptım. Bundan da iki tane olacak. Her yazma modelinden iki tane yapıyorum. İki tane kızı var. İkisi için. İki işte siyah, iki pembe, her renkten var. Siyahtan dört olacak. Ee, bu siyahın iki siyah çilek ördüm. İki tane de bundan öreceğim. Bunun birini de bayağı bitirmek üzereyim bunu yani. Şurada bir kenar, bir, bir buçuk kenar kadar bir şey kaldı. Ondan sonra bitecek inşallah. Şöyle görüyorsunuz. Modelim beğendiniz mi canlarım? O zaman kapanışımı yapayım, daha fazla uzatmayayım canlarım. Bugün benden bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yapmayı, like atmayı, kanalımıza destek olmayı lütfen unutmayın. Kanalımızın büyümesi için desteklerinize gerçekten çok ihtiyacımız var. Kanalımız sizlerin desteği sayesinde büyüyecek. Bizim çabamız sizlerin desteği sayesinde. O zaman canlarım bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.